Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yaprak Dökümü'nün 4. bölümüyle birlikteyiz. Ya açıkçası ne bunun bu kadar uzayabileceğini düşünüyorum ne de kendimin bir şeyi istikrarlı bir şekilde bu kadar sürdürebileceğini düşünüyordum. Benim için de sürpriz oluyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Görüşmeyeli ben neler yaptım biraz ondan bahsedeyim. Bu hafta benim sunumum vardı. Biraz onunla uğraştığımdan açıkçası çok da başka bir şeylerle ilgilenemedim. Onun dışında başka güncellemesini geçebileceğim bir şey var mı? Yok. Böyle bir hayat. Ben hazırım. Siz de hazırsanız Yaprak Dökümü'nün yeni bölümüne artık başlayalım birlikte. Şimdi en son ne olmuştu? Kısa bir özet geçiyorum. Ali Rıza Bey emeklilik hayatına iyice adapte olmuştu. Evde ekonomik durumdan kaynaklı tartışmalar başlamıştı ve Şevket'in aşık olduğu haberiyle tüm ev minik çaplı bir şok geçirmişti. Ve ilk başta bu evliliğe ne kadar karşı da olsa Ali Rıza Bey de bir noktadan sonra bu evliliği kabullenmişti. Ve çok heyecanlı bir şekilde kitabımıza artık Ferhunde dahil oluyor. Beklentileriniz varsa eğer şöyle söylemek istiyorum. Ferhunde kitapta dizide olduğu kadar aktif bir rolde değil. Biraz Ferhunde ile ilgili konuşalım, yine başlayamadık. Ferhunde kimilerinin çok nefret ettiği, kimilerinin de çok sevdiği bir karakter. Ya açıkçası Ferhunde kötü bir karakter. Bunu kabul etmek lazım. Ferhunde'yi göklere çıkartmanın tabii ki bir manası yok. Neticede kötü bir karakter günün sonunda. Ama bazı noktalarda haklı olduğu yerler de var. Burada hakkını teslim etmek gerekiyor. Özellikle evin içerisindeki bazı noktalarda bence aileye faydaları da oldu ya da toparlayıcı rol üstlendiği de oldu ya da gereksiz yere sırf onlardan farklı diye itilip kakıldığı da oldu. Bunların da hak veriyorum ama günün sonunda Ferhunde kötü bir insan mıydı? Evet, kötü bir insandı. Bunu da kabul etmek lazım. Gereksiz yere, boş yere Ferhunde övücülüğü yapmanın çok mantıksız olduğunu düşünüyorum. Hadi diyeceksiniz ki diğer karakterler çok mu iyiydi? Hayır, tabii ki böyle bir iddiam zaten yok. Yamuk muyum ben? Yamuğum. Söylemiyorsunuz. Görüntüm yamukmuş, hiç kimse söylemiyor. Böyle olmaz. Neyse, Allah'tan fark ettim ve düzelttim. Beni böyle izlemek zorunda kalmadınız. Her neyse, Ferhunde ile ilgili söyleyeceklerimiz sona erdiyse kitabımıza devam edelim. Artık evde bir düğün havası esmeye başlıyor. Ve bu evliliğe daha öncesinde bahsetmiştik ne kadar karşı olsa da Fikret de bir düğün havasına giriyor. Diğer kardeşleri gibi elbiseler vesaire istemeye başlıyor. Bunun üzerine Ali Rıza Bey bu durumdan aşırı rahatsız. Onun için bu bir düğün değil, aslında bir ayıbın kapatılması için yapılması gereken bir şey. Bu açıdan baktığı için herkesin bu kadar heveslenmesi, uçuşması onun hoşuna gitmiyor. Ali Rıza Bey daha çok bunun sessiz sedasız yapılmasını istiyor düğünün ama diğerleri buna karşı çıkıyorlar. Bu da kendi içlerinde bir ayıp örtüyorlar zaten evli bir kadını aldıkları için. Toplumda böyle bir şey var. Bu çok sinir olduğum bir şey. Mesela bir kadın ikinci kez evlendiği zaman onu almaya davul zurna getirilmemesi ya da davul zurna gelmediği zaman evden dul kadın mı çıkıyor diye buna bir tepki gösterilmesi. Yani so Davul zurna muhabbetini çok sevmiyorum. Gereksiz bir gürültü kirliliği oluyor. Yani evet adet, örf, anane bir şeyler ama yani ben sevmiyorum açıkçası. Ya çünkü neden? Mesela ben bir yerde oturuyorum ve çevredeki çoğu insanı tanımıyorum. Yani neden bunların herhangi biri evleniyor diye ben 2 saat boyunca evimde davul ve zurna sesi çekiyorum? Yani çok mantıksız. Zaten konvoy ve bu kornaya basma şeysini de çok sevmiyorum. Ama bunlar kültürün parçası mı? Evet, kültürün parçası, yapılıyor mu? Yapılıyorlar yani. Okey, bunları kendi içimde kabullendim. Ama bu çok saçma bir şey yani. Bir kadın ikinci kez evleniyor diye neden davul zurnadan mahrum bırakıyorsunuz yani? İkinci kez erkek evlendiği zaman böyle bir şey yapılıyor mu? Hayır. Olur da bir gün herhangi biriniz evlenirseniz ikinci kez getirin davul zurnayı. Getirin abi, sizi en çok ben destekliyorum. Böyle inadına yapasım geliyor, anladın mı yani? Ve evdeki bu hengame devam ederken Ali Rıza Bey kimseye derdini anlatamadığı için oturup Ayşe'ye anlatmaya başlıyor. Hoş geldin Ayşe'nin travmaları gerçekten. Çocuğu oturup hesap kitap defterlerinden, olan borçlardan falan bahsediyor. Daha önce de demiştim, bu adamın gerçekten bir terapiye gitmesi lazım. Ama şu da haklı yani. Çocuklar ve ailenin istedikleri sadece elbise değil. Tüm evi değiştiriyorlar. Ay bu da bana çok garip gelen bir şey bu arada. Hiç sürdürülebilir ve tasarruflu bulmuyorum. Mesela bir kişi düğün yapıyor diye ya da işte sünnet yapıyor diye, ne bileyim kana bir şey yapıyor diye bütün evin mobilyaları değişiyor. Neden? Neden yani, bana çok garip gelen bir şey. Atıyorum yeni evlenmişler, 3 yıldır evliler diyelim ve çocuklarına sünnet yapıyorlar ve tüm evin mobilyaları değişiyor. Evet, şunun farkındayım. Belki değiştirmek istiyor evdeki kadın ama değiştirebilecek neden bulamıyor yani, ya da istediğinde bu kabul edilmeyecek ama sünnet söz konusu olduğu zaman ya da bir düğün tören söz konusu olduğu zaman bu istek daha mantıklı bir zemine oturuyor kafalarında ve kabul ettirebiliyorlar eşlerine. Ama yani bana o kadar büyük israf gibi geliyor ki bu tarz şeyler, kutlamalar vesaire çok masraflı oluyorlar. Bir yer tuttuğunda orkestradır, yemeğidir, odur budur falan çok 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 pahalı. İnsanlar bu aşırı borca giriyorlar bir düğün yapacağım diye. Yani bu da çok kötü bir şey. Ve bir yandan bir de eşyalar değişiyor. Çok böyle şey odaklı yaşamaya başladık bence. Bir şeyleri influence etme. Sosyal medyayla birlikte bence böyle bir kültür oturdu hepimizde ki bunu bence en güzel gösteren kısım, bir dönem Instagram kapalı kalmıştı hatırlarsın. İnsanlar o dönemde tatillerini falan iptal ettiler. Story atamayacaksam, gösteremeyeceksem, fotoğraf atamayacaksam ne anlamı var falan diye. Bu kadar kendin değil dış odak, yani izleyici odaklı hareket etmek bence çok mantıklı bir şey değil. Ve bunu hani şey olarak söylüyorum. Instagram'da burada minik bir, çok minik, çok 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 minik bir içerik üreticisi <laughs> olarak söylüyorum ki yani bence çok doğru bir şey değil. Kendim mesela bir şey atarken ederken ya da bu kararı alıp böyle şeyler yapmaya başladım. Açıkçası kimsenin ne diyeceğini çok önemsemedim. Deniyorum yani. Ha günün sonunda ne olur? En kötü bırakır giderim, her şeyi de silerim yani. Olur biter, Allah Allah. Ha neyse, yine nereden nereye geldik. Ve böyle evde bir seferberlik başlıyor. Ali Rıza Bey diyor ki yani bu kadar şeyi biz nasıl karşılıyoruz? Bunlar için para gerekli. Şevket'le bu konuyu konuşmak istiyorum. Şevket tamamen babasıyla konuşmaktan kaçınıyor. Biliyorum biliyorum evet ama bunlar zaruri diyerek geçiştiriyor. Hayriye Hanım elinde eteğinde ne varsa sandıklardan çıkartıyor. Kumaşlarını, kıyafetlerini, İki parça elması var mesela. Bunları falan satıyor artık. Gerekli miydi ya gerçekten bu kadar elindeki avucundakini satacak kadar? Zaten kötü durumdasınız. Beni Ali Rıza Bey'le aynı şeye koyuyorsunuz. Ama evdeki hiç kimse memnun olmuyor ve her akşam yine bahsettiğimiz kavgalar dönmeye devam ediyor. Ve konu paraya gelince Hayriye Hanım sürekli Ali Rıza Bey'e gidip "Ayol evin erkeği değil misin? Ben aciz bir kadınım. Elimden ne gelir? Bir çare bul" diye sitem ediyor. Ali Rıza Bey de bundan işte şikayet ediyor. Beni diyor saymıyorlar etmiyorlar. Para söz konusu olduğunda koşarak bana geliyor falan diye. Hayriye Hanım da ne yapsın ya? Ve Ali Rıza Bey'in aslında bunu bu kadar karşı olmasındaki sebeplerden bir tanesi de Ferhunde'yi sevmiyor. Böyle kafasında şey diye bekliyor. Hani bu ayıbı örtmek için ailemize aldığımız bir kadın zaten sokağa atılmış edilmiş. Boyunlarını atlayacak, teşekkürler edecek. Bu segmentte beni beklerken Ferhunde hiç de öyle çıkmıyor. Ali Rıza Bey'e göre küstah, şımarık bir kadın Ferhunde. Ve aslında ona çok fazla şey söylemek istiyor ama sonrasında gözlemleri doğrultusunda diyor ki Ferhunde ona laf söylenebilecek bir insan değil. O yüzden sessizliğini koruyor. Bu sırada düğün oluyor. Düğün sırasında da eğlence var, oynanıyor, ediniyor. Ali Rıza Bey bundan rahatsız olup evi terk ediyor. Uzak bir tepeden nemi izlemeye başlıyor ve bu sırada aklına Hayriye Hanım geliyor ki ben burayı okurken çok üzüldüm. Size de okumak istiyorum. Ali Rıza Bey Hayriye Hanım'ı düşündü. O şimdi mutlaka aşağıda, kör bir lamba ışığında, kirli tabak yığınları arasında didiniyor, sarhoş mezesi hazırlamaya çalışıyor olmalıydı. Ali Rıza Bey en müşkül zamanında kendisini yalnız bırakan bu kadına uzun zamandan beri dargındı. Fakat buna rağmen bu gece ona acıyordu. O kadar üzüldüm ki ya burada. Kadın oğlunun düğünü abi mutfaktan çıkamadan full orada bulaşık yemek takılıyor yani. Çok çok üzücü bir şey. Sonra devam ediyor. Bu zayıf kadın bu 5 çocuğu yetiştirinceye kadar neler çekmemişti. Vazifesini bitirmiş bir insan sükunetiyle bir köşeye oturacağı, rahat bir nefes alacağı bir zamanda böyle mutfak köşelerinde direnip çırpınması, her gün bir sıkıntı içinde kendisini helak etmesi doğru muydu? Tamam, bu tamamen senin suçun. Bu kadın niye bu kadar didiniyor, niye bu kadar uğraşıyor, niye bu kadar köşesine çekilemiyor? Çünkü para yok ve ekonomik açıdan ev kötü halde ve Hayriye Hanım hala onunu satıyor, bununu satıyor, bir şeyler yapıyor. Bir şeyleri halletmeye çalışıyor. Sonra kendisine karşı olan tavırlarının değişmesini garipsiyor Hayriye'nin ve şöyle bahsediyor, çok sinirlendim. Buraya da okuyacağım. Ne de olsa düşüncesi saf bir kadındı. Fazla ilerisini görmeye kafacığı müsaade etmemiş, sırf hisleriyle çocukların ne pahasına olursa olsun ağlamalarına mani olmak isteyen zayıf ana hissiyle hareket etmişti. İğrendiği muhakkak olan birçok şeylere sırf onlar istiyor diye, onları mesut etmek için mutlaka lazım diye katlanıyor, bunca senelik kocasını hırpalamaktan çekinmiyordu. Evet, ikisi de çocuklarını ihtimal aynı kuvvetle seviyorlardı. Fakat ne yazık ki bu seviş tarzları başkaydı. Benim artık bu adama söyleyecek bir kelimem kalmadı. Şevket'te de düğün esnasında gözlemlediği kadarıyla bir durgunluk var. Ve bu esnada Şevket babasını bir yerde sıkıştırıp diyor ki baba beni dinler misin? Sonrasında gözyaşlarını boğulmaya başlıyor. Ve daha sonrasında biri Şevket diye seslendiği için oradan gidiyor. Bu konuşma yarım kalıyor. Ve Ali Rıza Bey de merak ediyor. Diyor ki acaba ne söyleyecek? Sonra diyor ki neyse konuşmuş olsa da ikimiz de çok daha mutsuz ayrılacaktık konuşmadan. Keşke konuşsaydın ve dinleseydin yani çocuğu. Belki yardıma ihtiyacı var, belki zorda, belki darda. En azından dinlemek, yanında arkasında birinin olduğunu hissettirmek bile iyi gelebilir ona. Çünkü tek başına dediğim gibi koca bir aileyi sırtladı. Düğün yapıyor şu anda. Yeni bir aile kuruyor falan. Çok kötü ya. Sonrasında Ferhunde eve geliyor ve Leyla ve Necla fikirlerine yanılmıyorlar. Çünkü Ferhunde onların tarafından yeni ve açık fikirli bir insan. Onlar gibi işte balolar gibi partilerdir. Bunları destekleyen, evin eski havasından rahatsız olan, hatta şey falan diyor işte bu evde bir türbe kokusu var diyor. Bizde de sanırım bunu yapıyorlar. Ve kızlar yengeleriyle böyle ilk yalnız kalktığı zamanlarda yengelerine ağlanıyorlar. Ferhunde onların bu hallerini görünce gerçekten çok üzülüyor. Vah zavallı masumlar. Bu güzel gözleri böyle ağlatmaya nasıl dayanıyorlar? Siz hiç merak etmeyin. Şimdi artık 3 kişi olduk. Nasıl olsa derdimizi anlatırız. Ama bu aslında Ferhunde'nin bu söylediği bir nevi kibarlıktan. Çünkü hiçbir zaman kendini kızlarla eşit seviyede görmüyor. Kendisi bu evdeki yenilik rüzgarının ana savunucusu olacak. Ve bir noktadan sonra evdeki aslında hükümdarlık Ali Rıza Bey'in tabiriyle Ferhunde'ye geçiyor. Bu süreçte de Ali Rıza Bey evde bir gölge gibi takılıyor ve fırsat buldukça evden kaçıyor. Fikret'in de babasıyla arası açılıyor çünkü Fikret bu olan her şeyden babasını sorumlu tutmaya başlıyor. Ve babalık vazifelerini ihmal etmeseydi, evi düzgün bir şekilde yönetebilseydi başımıza bunlar gelmezdi diye düşünüyor. Ve kendi odasına kapatıyor. Evdekilerle de pek muhatap olmamaya başlıyor. Çünkü yengesini de sevmiyor. Leyla ve Necla ile zaten çatışma halindeydi. Tamamen kendi kabuğuna çekiliyor. Ve Ali Rıza Bey Fikret'in de sistemlerinden sonra Hayriye Hanım'ın haklı olduğuna kanaat getiriyor. Gerçekten diyor ki keşke işi bırakmasaydım ben de. Hayriye Hanım haklıydı. En azından kendi adıma lekelerdim ama çocuklarım böyle bir ahlaksız düzenin içerisinde kalmaz. Bu kadar el ayağa düşmezlerdi diye. Madem bu kadına bu kadar hak verecektin abi kaç sayfalık kadına sövmediğin kaldı bir yani. Çünkü haklıydı. Sen tamamen kendi egonun doğrultusunda şu ana kadar yaşadığımız kaçtayız? 69. sayfadayız. 69 sayfada yaşadığımız çoğu şeyin sebebi senin aldığın karar yani zincirleme ve kelebek etkisiyle ilerledi gitti. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Bir gün giyiniyor, süsleniyor. Altın Yaprak Anonim Şirketi'ne gidiyor tekrardan da. Muzaffer'e belki görünürüm bir selam verin, iş teklif eder bana da. Ben de tekrardan çalışmaya başladım diye. Yani ne yapıyor? Bir nevi tükürdüğünü yalıyor. Evdekiler de bu sırada söylemiyor. Eski bir okul arkadaşımı ziyarete gideceğim falan diyor. Ve sonrasında şirkete gittiğinde Ali Rıza Bey pek çok çalışanın değiştiğini görüyor. Eskiden orada çalışanlar da onu tanımakta zorlanıyorlar. Önceki videoda bahsetmiştim. Hem öz bakım azalmıştı hem de daha böyle yaşlı kafasına girdiği için gerçekten dışarıdan da daha yaşlı gözüküyordu. Ve bekliyor Muzaffer'le görüşmek için koridorda ama bir türlü kapıyı çalıp içeriye girecek cesareti bulamıyor kendinde. Tam o sırada kapı açılıyor. Muzaffer'le karşılaşıyorlar. Aa diyor hocam siz misiniz? Hani bir yandan böyle Ali Rıza Bey'in bu kadar yaşlanmış olduğunu görünce de üzülüyor Muzaffer.
Buna yönelik konuşuyor. İşte nasılsınız, çocuklar nasıl vesaire diye. Ama Muzaffer'in acelesi var o sırada. Bir yere yetişmesi lazım. İçeriden mühürlü bir zarfı da alıp diyor ki işte mutlaka yolunuz düştüğü zaman tekrardan beklerim şöyle böyle falan. Sonrasında da oradan gidiyor. Ve Ali Rıza Bey'in de iş arama ümidi böylece suya düşmüş oluyor. Başka şirkete gidebilirdin bu arada yani neticede. Böyle bir şirkette çalışmışsın, memuriyet geçmişsin var, başka bir şirkete başvurabilirdin ama hani daha bence safe bölge olarak gördüğü, bildiği bu şirkete girmeyi tercih ediyor. Çünkü belki yaş ilerledikçe ettikçe konfor alanından çıkmak daha zor oluyor olabilir. Ve evde artık tamamen rüzgar tersten esmeye başlıyor. Haftada 2 gece dostlarla çayda dans veriliyor. En aşağı 2-3 gecede başkalarının davetlerine gidiliyordu. Aşağı sopa ile taşlık arasındaki camekan kaldırılmış, delik teşik duvarlar sarı yaldızlı bir kağıt ile kaplanmış. Davet akşamları taşlıktaki su küpü, sofadaki yemek masası ve daha başka hırdavat eşya mutfağa taşınıyor. Yukarıdan kilimler, iskemleler, süslü yastıklar indirilerek bir kabul salonu dekoru kuruluyordu. Bu telaşlar arasında çok kere akşam yemeği hazırlamaya veya yemeğe vakit kalmazdı. Çünkü bunlarla tamamen kızı uğraşıyor. Şevket zaten çalışıyor. Ali Rıza Bey de erkek olduğu için yemek yapamaz. Yemek yapmaz asla biliyorsunuz ki. O yüzden de yapmıyor. Ve evde bu şenlikler başladığı zaman Hayriye Hanım mutfağa kapanıp zaten deli gibi çalışıyor. Yazık ya, o kadar üzülüyorum ki bu kadına. Ali Rıza Bey de kitabını alıyor, mumunu alıyor, tavan arasında kapatıyor kendini. Bu ziyafet işi, eğlence işi bitene kadar. Bir de misafirliğe gidileceği zaman da tüm gün hazırlanmaya ayırıyorlar. Kıyafetlerini dikiyorlar, makyaj yapıyorlar, süsleniyorlar, püsleniyorlar. Tüm gün yine bununla geçtiği için yine evde yemek yapılmıyor ve yine Ali Rıza Bey aç kalıyor. Ve şöyle bir cümle geçiyor. Küçük büyük evin bütün insanlarına arız olan titizlik ve hırçınlık Ali Rıza Bey'e de sirayet ediyor gibiydi. Zaten öyleydin. Ve arada böyle sinir krizi gibi bir şeyler geçiriyor. Kızıp bağırıyor, çağırıyor. Bana Hayriye Hanım koşa koşa geliyor, diyor ki Ali Rıza Bey delirdi mi, ne yapalım işte kızlara koca bulmak lazım. Hayriye Hanım da ölecek. Ölecek kızlarını evlendiremezse diye eli ayağı titriyor gerçekten yani. O kendini kapattı mutfağı hizmetçi gibi orada. Sağ ol kanka, boş ver ya, gerçekten evlenmesinler. İşte diyor ki Ali Rıza Bey bu yaptıklarımız sırf onlara hayırlı kısmetler bulmak için çocuklarına hanlar hamamlar mı bıraktın? Bırak bari bu biçareler kendi başlarının çaresine baksınlar diyor. Şevket'e destek veriyor. Diyor ki baba hayat değişmiş diyordum. Bu eğlenceler korkulacak şeyler değiller diye diğer taraf yer alıyor. Ve Ali Rıza Bey Şevket'in de o tarafta olmasına çok şaşırıyor. Sonrasında diyor ki Şevket eski Şevket zaten ama bu onun düşünceleri ve fikirleri değil, onu Ferhunde zehirliyor diye. Zaten böyle bir bizim toplumumuzda algı vardır. Erkekler ailelerine karşı genellikle bir reaksiyon verdiklerinde ya da eşlerin tarafında durduklarında bir konuda hemen zehirledi oğlumu, doldurdu oğlumu falan oluyor. Hayır yani yetiştirdiğiniz çocuk her noktada sizi destekleyecek değil ki kardeşim. O ayrı bir birey. Ayrı düşünceleri, ayrı fikirleri olabilir. Hemen niye yani böyle başkasını suçluyorsunuz ki? Ya da sizin oğlunuz birilerinin yönlendirmesiyle hareket edecek kadar fikirsiz bir insan mı? Daha sonrasında evde artık para iyice suyunu çekmeye başlıyor. Bu sefer balolar vesaire duruluyor bir noktada. Hatta alacaklar kapıya dayanıyor. Şevket'in evde olmadığı söyleniyor. Şevket sabah ailesine para bırakmamak için Evden kaçıp gidiyor falan böyle işe giderken. Bir gün Ferhunde çığlık atıp sinir krizi geçiriyor. Bir gün Leyla ve Necla intihara kalkışıyor falan. Ay ev tam böyle şey. Hocam ben kamera açmasam olur mu ortamı yani? Hayriye Hanım da oradan oraya koşup yazık ara bulmaya çalışıyor sürekli ya. Ve evde bazı günler artık yemek pişmemeye başlıyor yokluktan. Bu sırada Ferhunde'nin dolabında kutu kutu konserveler, reçeller olduğu için o odasına gizli gizli tıkınıyor ve bunu kimseye de vermiyor, etmiyor. Ama davet günleri geldiği zaman bu evdeki kaos, kavga tamamen sona eriyor. Herkes yine hazırlanmaya, gece için en güzel olmaya çalışıyor. Hayriye Hanım yine mutfakta zaten bu sırada da bildiğiniz gibi deli gibi havyarlar, büfeler falan hazırlıyor. Kadın böyle kendi kendine çeşitli lezzetli mezeler yapıyor. Artıklar kaynatıp likör falan yapıyor. Yani helal olsun gerçekten. Bu mesela bence bizim toplumumuzda çok olan bir şey, çok oturmuş bir şey ve bence sürdürülebilirlik açısından da güzel bir şey. Bunu kaybetmememiz lazım. Mesela evde kalan artıklarla, işte bayatlamış ekmekle, başka bir meyveyle falan yeni yeni şeyler yapılıyor. Bence bu doğa için de, bizler için de, sürdürülebilirlik için de çok güzel bir şey. Çocuklarını da bu arada Ali Rıza Bey şöyle eleştiriyor. Bir gün evvel sabah saç saça baş başa kavga edenler bir gün sonra güle eğlene birbirlerinin tırnaklarını boyuyorlar. Cımbızla kaşlarını yoluyorlar. Dikişlerini dikiyorlardı. Zaten kardeşlik böyle bir şey. Yani kardeşinle birbirini yersin 2 saat. Bütün saat oturup birlikte bir şeyler yaparsınız. Ali Rıza Bey tek çocuktu herhalde, bilmiyorum. Bununla ilgili bir şey hatırlamıyorum ama yani kardeşlik budur. Aramıza hoş geldin. Her şey diyor. Demek ki çocuklar hissiz, haysiyetsiz, çingene gibi bir şey olmuşlardı. Hayriye Hanım da mesela Ali Rıza Bey'e şey diyor. Sansar gibi tavan arasında dolaşacağına insan içine çık. Eve gelen gidenler arasında Leyla ve Necla'yı isteyenler var. Babaları değil misin? Son sözü söyleyecek sensin. Bu adamlarla konuş, ahlaklarını, meşreplerini anlamaya çalış. Babalık vazifelerinden hiçbirini yapmadın. Bari bunu yap, diyor. Bu da biraz Hayriye Hanım da ağır çıkışmış bu arada. Ama Ali Rıza Bey bu sözleri alınsa da diyor ki neyse köşeye çekilecek zaman değil. Gerçekten benim bu vazifeyi yapmam lazım ve artık davetlerde Ali Rıza Bey de orada bulunmaya başlıyor. Kişilerin sahte, saçma sapan diyaloglarına maruz kalıyor. Foyalarını anlıyor yani. Kendilerini çok iyi pazarlamaya çalışıyorlar orada. Ama günün sonunda anlıyor ki bunlar sadece kendilerini pazarlamaya çalışan yalancı üçkağıtçı insanlar. Bu sıralarda da kızlar da böyle babacık, cici babacık falan diye böyle koşup babalarına sarılıp gereksiz sevgi gösterileri yapıyorlar. Ay böyle insanlar vardır ya. Evde birbirlerini yerler böyle ama dışarıya karşı şeydirler işte. Anneciğim, babacığım şöyle böyle bilmem ne. Ailecek aşırı yapay davranırlar. Gözümün önüne geldi böyle bazı aileler. Gerek yok. Tabii ki evinizin içindeki kötü durumu dışarıya yansıtmayacaksınız. Çok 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 da iyiymiş gibi saçma sapan boş yere bir reklam yapmaya gerek yok. Ali Rıza Bey de bu davranışları bir tiyatro oyununa benzetiyor kendi içinde. Ve Ali Rıza Bey'in gözlemleri doğrultusunda Şevket Ali Rıza Bey'in misafirlerin önüne çıkmasından ve şaklabanlıklara maruz kalmasından aşırı rahatsız oluyor. Göz göze geldikleri zaman da bir mahcubiyetle kafasını eğiyor. Seni bu vaziyete Şevket düşürürse senin Şevket'e düşürdüğün vaziyet ne olacak peki? Ama Şevket'in bu hale gelmesinde Ferhunde'yi etken olarak görüyor sadece. Bir gün evde odasından hiç çıkmayan ve bir süredir üzerine hiç konuşmadığımız Fikret babasının yanına çağırıyor. Diyor ki baba ben evleniyorum. Ali Rıza Bey de şaşırıyor ama çok da şey yapmadan diyor ki tamam çocuğum Allah mesut etsin.
Bu mu gerçekten yani? Odasında oturan bu kız bir nereden buldu kocayı? Ne yaptı? Ne etti? Kim bu adam? Bir soret yani, tamam kızım Allah mesut etsin diyor. İnanılmaz bir insansın Ali Rıza Bey ya. Sonra Fikret diyor ki işte tabii sana danışmadan böyle bir karar aldığım için kızacaksın. O da diyor ki yok, benim senin üzerine ne hakkım var ki diye böyle bir sitem ediyor. Fikret de diyor ki böyle bir sitem etmeye bana hakkın yok. Sonra Fikret babasına şöyle bir konuşma yapıyor. Açık konuşalım baba. Bilirsin ki ben öyle pek kafasız bir kız değilim. Annem gibi kardeşlerim gibi fakir düştük, parasız kaldık diye sana darılmak hiçbir zaman aklımdan geçmedi. Buna mukabil onlara gösterdiğin zaafı affedemedim ve edemeyeceğim. Şevket fena çocuk değil. Ancak ne çare ki yularını o soysuz kadına kaptırmış. Leyla ile Necla ne yaptığını bilmeyen iki çılgın. Annem koyun gibi nereye çekersen oraya giden bir zavallı. O kadar çarpındım çırpındım. Baba gözünü aç. Bunlar evi bir felakete sürükleyecekler dedim. Aldırmadın. Yabancı bir gibi köşeye çekildin. Sade darılıp surat asmakla yetindin. Sen erkekçe hareket edeydin, bu olanlar olmazdı. Belki müteessir olacaksın ama göz önünde olan bu hakikati saklamaya hacet yok. Bu gidiş iyi bir gidiş değil. Dolu dizgin bir uçuruma doğru gidiyoruz. Baktım kimseden imdat yok. Ben bari kendimi kurtarayım dedim. Onun için niye bu kız bir kere sormadan böyle bir iş tutturmuş diye kızarsan haksızlık olur diye söylüyor. Kendi içinde çok büyük haklılığı var Fikret'in. Hani çıkış yolu keşke evlilik olmasaydı ama zaten ne yapabilir kız, okumamış etmemiş yani iş bulsa nereden bulacak, nasıl çalışacak, nasıl edecek. Sonra diyor ki evleneceğin adam iyi biri mi? Fikret de diyor ki evet, Tahsin Bey adında bir adam. Tahsin Bey adında 50'lik bir adam. 50'lik. Fikret 20 yaşında olabilir şu anda max. Allah'ım o kadar zorlanıyorum ki. Fikret de diyor ki Ali Rıza Bey senin için fazla yaşlı değil mi? Bak Ali Rıza Bey bile rahatsız etti aradaki 30 yaş farkı. Siz beni düşünün. Benim gibi bir insana çok bile diyor Fikret. <laughs> Sonra Ali Rıza Bey de diyor ki ne işle uğraşıyor? Okeyledi. Öğreniyoruz ki Tahsin Adapazarı'nda bağ bahçesi olan Harlibak yerinde bir insan. İşte diziden de bildiğiniz üzere zaten eşini kaybetmiş. 3 çocuğu var. Ve komşuları Nehir Hanım aracılığıyla Tahsin'le tanışmışlar. Adamın amacı sadece çocuklarına bakacak birini bulmak. Fikret de beni alsın yeter ki buradan kurtulayım kafasıyla yanlış bir evlilik yapıyor. Ve Adapazarı'na 2 hafta sonra gideceğini söylüyor. Bunun üzerine Ali Rıza Bey durumuna çok üzülüyor. Eyvah zavallı çocuğum falan diye düşünüyor. Fikret de sinirleniyor, diyor ki sen merhametini bana değil diğer çocuklarına sakla. Ve söylediği gibi 2 hafta sonra Adapazarı'na gidiyor. Annesi çeyiz niyetine 3-5 parça bir şey vermeye çalışıyor. Dizide de bu sahne oluyordu. Fikret bunları kabul etmiyor. Çok sinirleniyor falan. Sonra diyor ki kimsenin bana herhangi bir şekilde refakat etmesini istemiyorum. Ben bu evden bir hizmetçi gibi çıkıyorum. Gideceği gün sadece Ayşe'nin kendisiyle birlikte istasyona kadar gelmesine izin veriyor ama daha sonrasında Ali Rıza Bey de arkasından istasyona gidiyor. Bir şekilde Fikret'i buluyor. Ve burada şöyle bir şey var. Hayriye'nin oradan çıkarken sarılmak istiyor. Fikret annesinin göğsüne itiyor, istemiyor. Ali Rıza Bey geldiğinde vagondan Ali Rıza Bey diyor ki üzülme baba.
Pek darda kalırsan bana gelirsin, sana kendi evladım gibi bakarım. Yani benim burada mesela anlayamadığım kısım şu. Hayriye Hanım hiçbir şekilde şefkati hak etmezken Ali Rıza Bey'in bu kadar şefkat görmesinin sebebi ne acaba Fikret'te? Ve Ali Rıza Bey'in artık tek bir ümidi kalıyor. Leyla ve Necla'yı da hızlıca evlendirmek. Ve bu şekilde diyor ki kızları evlendirirsek artık Leyla ve Necla'ya koca bulma bahanesiyle bu partilerde olmayacak. Bu kısım da son bulacak. Aslında temel isteği de bu. Ve onları evlendirdikten sonra Şevket'le bir konuşma yapmayı düşünüyor. Kadına böyle böyle anlat, ben parti vesaire istemiyorum ama eğer siz bunları yapmaya devam etmek istiyorsanız evlerimizi ayıralım. Kafasındaki tasvir şu: ben böyle yaptığımda davetler son bulacaklar. Eğer Hayriye Hanım da bana muhalefet ederse gidip herhangi bir çocuğuyla yaşayabilir. Ve zaman geçtikçe Ali Rıza Bey iyice tahammülsüz olmaya başlıyor. Esnafla boğazı boğaza gırtlak gırtlağa geliyor. Herkesle kavga etmeye başlıyor. Ve davetlerde de artık o da kızlarına helal süt emmiş bir koca bulmaya çalışıyor ama bunu yapmak bu oldukça zor bir şey. Hatta böyle şey, davetlerde Ali Rıza Bey'i çağırmadıkları zamanlarda gizlice konukların arasında girip oradan insanları tanıyarak koca bulmaya çalışıyor. Ya inanılmaz, evdeki herkes şu an çıldırdı, deli gibi koca arıyor. Yani Esra Erol gibiler. Sonra insanların işte böyle konuştukça ettikçe aslında dış kabuklarının altında ne kadar kötü, ne kadar üçkağıtçı, ne kadar beş para etmez insanlar olduklarını görüyor. Ve reddediyor çoğunu. O reddettikçe kızlarının da davetlerde olan tatlı tavırları misafirler gittikten sonra küfür kıyamet kavgaya dönüşüyor. Ve kendi içine diyor ki yani benim kızlarım da böyleler zaten. Baksan davette çok tatlı, kibar, neşeli kızlar dersin ama günün sonunda benim canımı okuyorlar yani. Önce Leyla'ya bir kısmet çıkıyor. Komisyoncu bir tane Tahsin Bey adında. Daha öncesinde baştan iki tane evlilik geçmiş. Adam anlattıklarına göre karılarına iyi bakmış ama karılarına namussuzluk edip evden kaçmışlar. Ali Rıza Bey de düşünüyor, diyor ki yani eşlerine iyi bakabilecek bir insansa Leyla için iyi bir kısmet olabilir. Okey veriyor. Ya bu kadar mesela bu adam da iki evlilik yapmış. Bu bir sıkıntı değil de neden Ferhunde'nin bir evlilik yapmış olması sizi bu kadar delirtti de çıldırttı da günlerce kavgalar ettiniz evde yani. Çünkü bu erkek erkek olduğu için garipsenmiyor. Ya da Fikret işte daha öncesinde evlenmiş bir insana gidince yine o kadar ahvah etmiyorlar. O kadar çifte standartlısınız ki bazen böyle kendimi boğasım geliyor. Ama sonrasında ertesi gün Hayriye Hanım adam gittikten sonra yerde bir kağıt parçası buluyor. Kağıt parçasında da Tahsin Bey'e yazılmış bir terzi tarafından mektup. Eğer artık 2 yıllık birikmiş borcunu ödemezse dolandırıcılıktan dava açacağına dair. Bunun üzerine Tahsin Bey defteri kaldırılıyor yani. Bu da yalancıymış. Allah'ın sevgili kuluymuşsunuz ki o kağıt düşmüş. Sonra başka bir tane Necla'ya kısmet çıkıyor. Bir süre bunu araştırıyorlar. Çok zengin. Avrupa'da ölen bir yakınından kalan mirası olduğunu ve bu mirastan ötürü bu kadar zengin olduğunu dile getiriyor kendisi. Sonra araştırmalarını öğreniyorlar ki kendisinin yaşça büyük zengin bir metresi varmış Hisarönü'nde. Aslında bütün parası oradan geliyormuş. Bunun üzerine bu iş de iptal oluyor. Mesela Ayşe ile ilgili şöyle bir kısım var. Ali Rıza Bey ayaklarının burnunu basarak çocuğunun başına gelir.
Ah hiç olmazsa şunu kurtarabilsem diye düşünürdü. Sen Ayşe için ne yaptın ki? Ayşe'yi zaten Fikret'le Şevket'e yamamamış mıydın? Şimdi mi aklına geldi Ayşe'nin çocuğun olduğu? Çelişkideyiz gerçekten. Ve yine bir gece Hayriye Hanım yanına geliyor. Kahve yapmış getirmiş, hoş sohbet bir şekilde yaklaşıyor falan. Ali Rıza Bey diyor ki yine benden bir şey isteyecek. Ki günün sonunda yine bir şey istiyor. Son aylarda Şevket'in işi pek iyi gitmemiş. Diyor ki emniyet sandığından 300-400 lira kaldıralım, yani kredi almak gibi sanırım, ben böyle anladım. Burada da evi rehin edelim. Ali Rıza Bey yine inanılmaz bir şekilde karşı bu fikre. Nerede benim eski ağırbaşlı melek karım? Nerede sen? Sen onun attığı tırnak bile olamazsın. Düşündüğümü saklamakta ne fayda var? Sen iğrenç bir insan oldun Hayriye. İğrenç bir insan diye Hayriye Hanım'a böyle saldırıyor. Hayriye Hanım da diyor ki anlıyorum Ali Rıza Bey. Eskiden babası oğluna bir bağ vermiş, oğlu babasından bir salkım üzümü esirgemiş diye bir söz vardı. Şimdi dünya tersine döndü. Oğlu babasına salkım saçak bir yığın çoluk çocuğuyla sırtına yükleniyor. Babası kırık bir evi oğlu için rehine vermekten kaçınıyor. Hayırlı baba diye işte buna derler. Hem benim gibi canından bezmiş bir kadına hakaret etmeye ne lüzum var? Ev senin değil mi? Açıkça olmaz dersin, olur biter. Sonrasında ağlayarak odadan çıkıp gidiyor. Sonra arkasından şey diye sesleniyor Ali Rıza Bey. Hadi gel işte ben aklı selim davranmaya çalıştım da evimiz giderse de elimizden ne gelir de şöyle böyle diye yumuşak falan. Kadının yani anasına sövmediğin kaldı bir. Ve sonrasında fikirlerini kabul edip evi rehin veriyorlar. Emniyet sandığından 400 lira kadar bunun karşılığında para alıyorlar. Yani aslında Şevket'in maaşının 4 katı. Ve bu parayla Ali Rıza Bey eve odun, kömür vesaire yakacak bir şeyler alalım diye düşünürken, borçlarımızı ödeyelim diye düşünürken Şevket'in en zor ödediği borçları ödeniyor ve geriye kalan tüm para çocuklar arasında yağma oluyor. Kıyafetler alınıyor yine eve, makyaj malzemeleri, saç boyaları eve. Emniyet sandığından para alındığının tam 11. akşamıydı. Elde bu paradan 1 lira kalmamıştı. İnanılmaz ya, ne yaptınız gerçekten bu kadar parayı? Ya bu evdekiler de gerçekten Ali Rıza Bey kızıp ediyorum falan da yani inanılmaz ya, bir durumun farkında değil misiniz siz? Parti vermeye lüzum mu var artık? Ya gittikleri davetlerde bu kızlar birileriyle tanışsınlar. Derdiniz koca ya. O yüzden diyorum yani. Ayağını yorganına göre uzatmak şeysi bu evde yok. Yasak tamamen yani. Ve o sene kış çok şiddetli geçiyor. Hatta bağlar başındaki evine kurt iniyor. Bunu okurken şok geçirdim ya. Korkunç. Ve normalde aslında bu rehine verilme olayı, kredi çekme olayı diyeceğim. Kredi çekme olayının yapılmasının sebebi bu kışı geçirebilmekti. Ama kış gelip çatıyor ve ailede 5 kuruş para yok. Bunun üzerine her yerin sandıkta diplerine kadar çarşaf, kıyafet bir şeyler varsa eski onları çıkartıyor, söküyor, dikiyor, yenilerini yapıyor, paltolar dikiyor, kıyafetler dikiyor, hırkalar dikiyor falan. Çocuklarını ısıtmak için çabalıyor. Necla da pembe bir masa örtüsünün uçlarını çiçekler falan diye bir kendine bir pelerin yapıyor ve böyle pembe kız diye kendi içlerinde bir oyun oynamaya başlıyorlar. Bu kısım pembe palto meselesinin temelini oluşturduğunu düşünüyorum. Bu sırada ev çatısı akmaya başlıyor. Pencerelerden içeri soğuk giriyor falan. Yani gerçekten rezil bir haldeler. Ve evdeki bir sefalet çocuklar artık garipsemiyorlar. Alışmışlar. Kendi aralarında eğleniyorlar. İşte oyun oynamıyorlar söylediğim gibi. Ali Rıza Bey şey diyor. Pişkin pişkin eğleniyorlar.
Ne yapsın bunlar çocuklar yani? Yapabilecekleri bir şey yok. Evet, onlara kızdığım noktalar da çok fazla var. Şımarıklar falan ama hani ne yapsınlar yani? Çatı akıyor. Kalkacak Leyla mı tamir edecek çatıyı yani? Ve diyor ki hissiz haysiyetsiz çingene gibi bir şey olmuşlardı. Bir dur ve sakin ol. Ve Ali Rıza Bey bu sıralarda hastalanıyor, yataklara düşüyor. İşte Hayriye Hanım kendisiyle yeterince ilgilenmediğinden şikayet ediyor. Hayriye Hanım da gelip diyor ki ha diyor yazık sana, ben de hastayım ama işte ki ben kendimi yatağa atmıyorum. Hayriye ne yapsın ya? Hangi biriyle ilgilensin? Nereye koşsun? Kıyafet mi diksin? Yemek mi hazırlasın? Bulaşık mı yıkasın? Hastalığıyla mı uğraşsın? Kaçsa kocasına mı baksın? Yazık gerçekten. Ve bir gün yanına Şevket geliyor hastayken. Nasıl oldun baba falan diye soruyor. Sonra Ali Rıza Bey diyor ki sen de mi hastasın? Çünkü elini tuttuğu zaman Şevket'in eli kendinden daha sıcak geliyor. Şevket diyor yok hayır sadece yorgunum biraz gidip uyuyacağım falan diyor. Ve sonra kendi içinde şöyle düşünüyor. Oğlumun hasta olduğu muhakkak. Fakat ben bunu anlamamış gibi göründüm. Aksi takdirde ona 3-5 gün sıcak bir oda, sıcak bir yatakta yatmasını tavsiye etmem lazım gelirdi. Halbuki zavallı çocuk birkaç gün değil, bir gün bile evde dinlenecek halde değil. Yarın sabah erkenden sokağa çıkmazsa, akşama kadar hasta hasta öteberiye koşmazsa yarın gece evin birbirine gireceğini biliyordu. O zavallı benden daha acınacak halde. Yine halime şükretmeliyim diyor. E zaten sen sebep oldun Şevket'in bu halde olmasına. Yine aynı yere dönüyoruz. Şevket'i yediniz bitirdiniz. Özellikle sen. Bu arada kış ne kadar kötü geçse de parti devam ediyor. Asla asla durdurak yok. Ve yine videomuz çok fazla uzadı. O yüzden burada bırakalım. Evdeki bu parti havasını burada bir nokta koyalım birlikte. Buraya kadar izlediyseniz video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Ali Rıza Bey beni o kadar yoruyor ki her video bittikten sonra bir süre şöyle koltukta yatıp tavandaki boşluğu istiyorum gerçekten yani. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.